Cariye sadece savaşta alınır. Darül Harp'te alınmaz. Anlatabildim mi? Darül Harp'te cariye alınmaz. Cariye bileğinin zoruyla savaşta alırsın. Savaşta nedir? İslami bir savaş olacak. Yok biz kalktık dirille savaşı gibi yani isaba yani bir kurum kurduk gittik bir yere bastırdık Amerikan filmleri gibi kadını kaçırttık. Bu haramdır, caiz değil. Kafir de olsa Almanya'da değil, en Amerika'da da olsa, en düşman ülkede de olsa bu caiz değil. Ama savaşta alırsın, savaşta lideri var, halifesi var, Müslümanların büyücü var. Onların vasıtasıyla o savaşlarda cariye caizdir, ganimet caizdir, onun haricinde caiz değil. Evet.
Hocam nikah şart mıdır?
Nerede?
Cariye.
Yok, nikah şart değil. Nikah şart değil. Allah Teala nikah şart değil, sayı da şart değil. Rahmete bakın ey arkadaşlar. Sayı bile şart değil. Savaşa, mücahide ne kadar şans tanımış Allah Teala. Yani 4 tane evlenmek sınırdır. 4'ü geçsen haramdır. Cehennemi boyarsın. Ama cariyede 100 sene al. Kimse sana demiyor. Ne kadar bileğin güçlüyse o kadar cariye al sana. Ve halal olsun sana. Yani bu dünyanın bu dünyadaki cennete giriyorsun o dünyadan önce. O dünyada sayısız hürü kızları var. Bu dünyada da sayısız cariye var. Ama nerede o bilekler? Ha? Ya.